Oh yeah. Oh shit. İzzet. İzzet. Bundan sonra her şey kayıt altında. <laughs> Artık kayıt alıyor bundan sonra. Bu Taksim kafenin yanındayız değil mi? İlk videomu çekiyorum kardeşim. Ha? Yok la, bende it boynu gibi boyum var. Çekerim ben bunu her türlü. Bana bir tane de siz su verin. Var şeyde. He. <laughs> Taksim kafenin yanı. Tamam. Şöyle bir bakalım buna. Oh, Taksim kafe yanı, fersah müh üstü. Fersah müh üstü. Ay fersahına sokuyor. Bu ne ya? Şu hayatımıza bak. Bir telefon tutacağı verdik 200 lira, inşallah elimizde patlamaz. Umarım sesimi kaydediyordur. Oğlum yamuk mu duruyor lan? Aslında şu motor olacak. Kağıt toplayacaksın anasını satayım bak. Motorcu eldivenime bak. Kar eldiveni bu ya. Para da yetmedi, doğru şeyi de alamadık. Şunun camını da kapatayım da sesim net çıksın. Böyle de kaska kamera takınca sanki fuhuş yapıyorum da birisi beni kayda alıyormuş gibi bir şey hissettim. Bak sabit durmuyor, kafama büyük geldi, ananı satayım senin. Bir şey alıyor, bir şey de çıkmıyor işin içinden ya. Oğlum kafam böyle inik ya. Güzide Amasya'mıza kayda alıyorum. Bu saatten sonra beni Show Ana Haber Bülteni'ne çıkartın. Anasını satayım. Bunu aldığım iyi oldu. Vallahi bakmayın iyi oldu. Anam çarpacağı da. Öyle yazdım. Bunu aldığım Kur'an çarpsın iyi oldu. Müşterilerle şerefsizim uğraşılmıyor. Kaskın içini kim yaladı ya? Ananı satayım seni. Bu inşallah kopmaz ha. Telefonu gerçi Urfa'dan aldım. Kaçak da 12 bin lira para verdiydim. Bir de e-mail attırdık 3800 liraya. 12 3 tane var. 15 15 800 6 şeyde 16 bin lirada. 16 bin lira. 15 binde 15 bin. Evet 15 15 800. Vallahi uğraşamam. Bura bizim Amasya, kask kafamda durmuyor. Allah'ım. Kaydı alıyor. Görüntü umarım iyi çıkar lan. Sesim inşallah geliyordur. Oğlum ilk defa bir şey başarmış gibi hissettim kendimi. Oh yeah, look at this. Look at this. Araç güzelmiş. Oh, güzel. Oh. Look at those. Oh shit. İyi la, bundan sonra kayıt alırım, sosyal medyaya atarım, tamam da ya hayatımız olmuş zaten. Look at those. Adamlar ne güzel. Gece 4'e kadar çalışmaktan bıktım ya. Kur'an gözüme bıktım. Kaydı alacağım.
Ben bu telefonu Urfa'dan aldım. Telefonu ilk aldığımda duvar kağıdında şey vardı. Çiçek böcek olacağına keleş vardı, mermi vardı. Hatta telefon mermi sıkıyorum yere yatın elimde keleş var diye bir zil sesi vardı. Bunu zorundan değiştirdim. İstiklal Marşı koydum. Arkadaş ben Türk milliyetçisiyim ya. Taksim'in yanı dedi de bu. Ya bu çenem ıslandı kaskın içinde, anan avradını satayım seni. Bunu nasıl başarıyor? Bir yere adım atıyoruz. İlla ki bir çürüklük çıkıyor ya. La ağızda diyen bir kayıt alamayacağım mı? Arabanın önüne atmayacağım. Ters yandan gidelim. Bir şey olmaz. Vereceğim yer var. Zaten bura mıydı? Bir tane oraysa Taksim'de burada. Çocuğum yanlış geldim ha. Bak be çocuğum yanlış geldim. Git geri dön. Video çekeceğiz diye ne yaptığımızı da sapıttık. Taksim burada değil ki. Taksim ta o tarafta, o tarafta. Yerden yere vursam bile çekilin önümden ezerim. Allah'ıma kibadıma ezerim. Oh shit. Burası bizim Amasya'nın ırmağı. Geçen gün Amasya'da ödül vermişler. Beni niye çağırmadınız? 5 senedir uğraşıyorum lan ben. Çenem var ya, Allah belamı versin, kahpe çocuğum ağız şelleğine boyandı çenem. Taksim yanı diyor. Yanı. Şimdi Fersah mimarlık üstü müydü? Fersah bura. Fersah, Fersah. Legebaus, Fersah. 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 Adamın adresini falan göstertmeyin kardeşim, şikayet neyini de. Şuna bir ben bakayım. Taksim Kafe yanı Fersah mühür üstü kat 4 daire online'mış bu. Topladığım fişleri buraya koyuyorum. Eksik çıkar diye. Daire 7. Hadi gidelim. Kafamdan geliyor yaşama mucizesi. Interkom bağlı buna. Acaba bastığım zaman tuşuna kapatır mı kaydı ya? Herif ha şimdi sen kimi lan kaydı alıyorsun deyip ağız göz girer. Bir kayıt, bir içerik çıkartacağız, hayatımızı kurtaracağız diye dayak yemeyek. Hayır, dayak yemek istemiyorum biliyor musun? Vücudumun her zerresi ağrıyor ya. Size küçükken bizimkilerden yediğim dayakları anlatmış mıydım? Buradan anlatsam Amasya'dan İstanbul'a otobüs olur, Allah çarpsın. O derecede bizimkiler sanatsal çalışma adı altında bir dayak yiyordu. İyi lan Asos. Ananı satayım. Adamlar pavyona çevirmiş ya. Kat 4.
Look at look at look at. Ekranım gitti. Anayı satayım, kaskın içinde bunu aldım. Açın lan camı, camı neymiş şeyler açın ha. Bu benim. Bu da tutacağım. Yeni aldım bunu. Kendi kendime bağladım. Umarım kaymaz. Look at boss. Oh shit. Look at boss. Dur bakayım, kaydı kapatıyorum. Tuşa basayım. Basacağım. Basamıyorum.